The simplest answer is, Captain, I want you to suffer. I want you to feel terrorized. I want you not to be able to go anywhere without having to look over your shoulder, waiting for me. I want to chase you and eat at you until your very spirit to live has been broken. And then, and only then, will I destroy your ship, your crew, and you, and exile your existence to the void of death. Smile, Captain. It's not the end of the world.
Hey, ya, imdat! Aa, hey, hey! Biri bu şey nasıl durur söylesin. Help me! Oh! Oh shit! Oh! Oh! Ben olacağım.
Hedefsiz kaldım ben.
Hayır, burası yerin 80 metre altında bir üs. Yani bizim komuta merkezimiz.
Ateşimize cevap vermiyor diye uykularımız kaçmaz. Ateşe devam. Kalkanlarını indirmeliyiz.
Sadece görüş mesafeme girmişlerse. <laughs>
Kırmızı alarm! Herkes savaş konumuna geçsin. Kızım, yakınlarda kaç gemimiz var? Kaç gemi?
Yaptıklarınız ortada. Savaş uçakları, savaş gemileri, silahlar, bir avuç petrol için döktüğünüz binlerce litre kan, ekolojik sistemi yok ederek sebep olduğunuz tahribat. İronik bir şekilde bir zamanlar ölümle yoğurduğunuz topraklara yaşamak için sığınmanız. Ve Türkiye'nin başa geçerek insanlığın imdadına yetişmesi. İstikbal göklerdedir diyerek uzaya açılmanız. Bastığı her toprağa savaş tohumları eken sizler bir kez daha haddinizi aştınız. Evrenin merkezi olduğunuzu düşündünüz. Şimdi bir daha düşünün.